Bülent Hocam.
Şimdi değil Berk'cim, şimdi değil.
Berk.
Ne var?
Sen ne zaman ameliyat yapmak için yalan söylemekten vazgeçeceksin?
Saçma sapan konuşma ya. Senin benimle derdin ne?
Pankreas kuyruğu ameliyatı yapmadığın çok belliydi. Yer değiştirmemiz gerekiyordu.
Bak bu benim ameliyatımdı ve idare edebilirim diye düşündüm, tamam mı? Ayrıca internetten izleyerek simüle canlandırmalar yapmıştım.
Ya internetten izlemekle gerçek ameliyat yapmak aynı şey mi?
Ben böyle yapıyorum. Ya bütün o değişik vakaları başka türlü nasıl tecrübe edebilirim?
Bak orada yatan bir insan, tamam mı? Sen de onun hayatından sorumlusun.
Evet ama deneyimlemeden nasıl cerrah olabileceğimi öğretebilir misin bana acaba? Tamam bu sefer şanslıydın, hatta haklıydın da. Ama biraz abartmıyor musun sence de? Hı? Ya bazen başına gelebilir, hastayı açarsın ve sorunun başka bir şey olduğunu görürsün. Bu çok normal bir şey.
Ben ondan bahsetmiyorum ki. Ben bir insanı sırf deneyim kazanmak için sorumsuzca ameliyat etmenden bahsediyorum ve yalan söyleyerek.
Dalak konusunda şanslıydın sadece, tamam mı? Çok bilmişlik taslama bana.
Bir daha yalan söylediğini görürsem veya duyarsam seni birliğe şikayet ederim. Şimdiden söyleyeyim, sonra neden yaptın diye sorma bana.
Hey, hey, hey!
Berk! Berk ne yapıyorsun ya? Berk ya. Ömer, Ömer saçmalamayın gerçekten. Durur musunuz? Ya Allah Allah. Ya kimse yok mu? Bektaş! Ömer lütfen ya.
Bıraksana!
Bektaş gelin çabuk.
Ne oluyor ya?
Ya dur Berk, Berk, Berk ya bırak, bırak ne yapıyorsun?
Ne oluyor ya?
Berk bırakır mısın? Ömer! Ya İhsan Bey gelin.
Ömer Hocam. Leyla Hocam geçer misiniz?
Çekilir misiniz?
Ya Berk Hocam.
Beni neden tutuyorsunuz?
Berk Hocam gelir misiniz Allah aşkına?
Ayırsanıza. Allah!
Ya bütün PR çalışmam boşa gitti arkadaş ya.
Gerçekten inanamıyorum ya. İnanamıyorum. Çocuk gibisiniz ya. İkiniz de çocuk gibisiniz. Ne zaman büyüyeceksiniz siz ya?
Leyla Hocam, hocam, Leyla Hocam. Allah aşkına. Ne yapıyorsunuz ya? Ya hastanedeyiz arkadaş, hastanedeyiz ya. Lütfen doktorsunuz siz ya. Berk Hocam.
Tamam.
Allah aşkına ya.
Tamam.
Ömer Hocam.